Yaran nasıl oldu? Kanamıyor değil mi hala?
Yok, iyi şimdilik.
İyi. İstersen otur.
Olur.
Ne olur ne olmaz. Biz dikkatli olalım da.
Sen işine bak, ben alıkoymayayım seni.
Tamam.
Ben bu türküyü çok severim.
Ben de. Ha bu arada. Ya, senin için yiyecek bir şeyler aldım.
Ben aç değilim.
Ama yemen lazım. Bak bu bizim köşedeki köfteciden çok lezzetlidir. Hayret kolay oldu. İnat etmedin.
İnatçı değilim ben.
Bilmez miyim?
Ekmeğini taştan çıkarıyorsun ha?
Öyle.
Deden mi öğretti?
Hı hı. Bana her şeyi dedem öğretti.
Ne yapıyorsun?
Önce bu taşı düzlüyorum. Sonra da yontup üzerine bir figür işleyeceğim.
İnsan halıyı danteli işlerken zorlanır. Bu koca taş zor olmuyor mu?
Orası taşına göre değişir. Bunlar Kayseri taşı. Bunları işlemek kolaydır. İşte sarısı, beyazı. Bunlar seni dinler. Bir de bu var. Buna kara taş denir. Bak işte bunu işlemesi zordur. Çünkü bu inatçıdır. Söz dinlemez. Kendi yoluna gitmek ister. Senin gibi.